Hocam, ölüm üzere olan kişinin yanında ne yapılması gerekir? Öldükten sonra da eşler arasında nasıl davranılması gerekiyor hocam? Onu da bir açıklar mısınız?
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evvela Allahu Teala o halle hallendiğimiz vakit cümlemize imdad eylesin. Yardım eylesin. Buna biz sekeratül mevt diyoruz. Ölüm sarhoşluğu. Bizler Anadolu insanı olduğumuz için bir mahallemizde böyle ölüm halini yaşayan, o halde olan her kimse hemen yani ya mahallenin hoca efendisini çağırırlardı, o yoksa Kuranı Kerim okumasını bileni çağırırlardı. Mesela ben küçüktüm, medreseye gidiyordum yani. Sivas'ta Ulu Cami Kur'an kursuna. Mahallemizde bir büyüğümüz ölüm döşeğinde hemen bana dedi oradan biri, küçük hafızım, evladım aç Yasin-i Şerif'i. Yasin. Hadisi ne buyuruyor? Bir, ölülerinize Yasin-i Şerif okuyun. Buradan yola çıkarak arkadaşlar ölüm anında, ölüm anını yaşayan, o hali yaşayan her kimse bir, evvela onun yanında çok yüksek sesle değil, böyle kendimiz duyacağımız kadar ve onun da duyacağı kadar okunacak. Bir, Kur'an okunacak. İki, yine onun duyacağı kadar çok bağırmadan La ilahe illallah. Bak şöyle demeyeceğiz. La ilahe illallah de demeyeceğiz. Niye? Ya o anda o ölüm sarhoşluğu, şeytan aleyhillâni ile harp içerisinde. Harp, Rabbim yardımcınız olsun. Orada diyeceğiz sadece eşhedü en la ilahe illallah, la ilahe illallah, Allahümme salli ala seyyidina Muhammed diyecek. Ve hatta estağfirullah, Ya Rab estağfirullah, estağfirullah, cemi hatalarımdan, estağfirullah, bunun gibi telkinde bulunacak. Bir mevzu daha var. Burada diyor o hali yaşayan, yani ölüm anındaki o kimse, erkek, hanım, genç, çocuk fark etmez. Mümkünse diyor kıbleye doğru yatırılacak. Yani hafif sağ böyle yüzü kıbleye gelecek. Kıbleye. Bunlar nedir? Bunlar müstehaptır ama güzel şeylerdir. Yani kişinin Kur'an okunması, kelime-i tevhid getirilmesi, kelime-i şehadet getirilmesi, salavat, bunlar güzel şeyler arkadaşlar. Bunları yapacağız. Bir de mümkün mertebe o ölüm anını yaşayan kimse, erkek hanım dedik ya, fark etmez.
Odası temiz olacak. Mümkünse buhurdanlık yakılsın. Buhurdanlık. Buhurdan. Güzel kokular. Niye? Ya orada melekler ağırlanacak. İnsan diyor ruh çıkmazdan önce mukaddime melekler gelir. Ruhunu teslim alacak. Mukaddime melekler. Eğer o mukarreb kullardan, iyilerden ise onlara selam hitabıyla gelinecek. Rabbim bu selam hitabını duymayı nasip etsin arkadaşlar. Ve tabii ki insan oğlunun ilk karşılaşacağı melek Azrail Aleyhisselam. Dünya hayatında ilk karşı karşıya geleceği melek Azrail Aleyhisselam arkadaşlar. Allah yar ve yardımcımız olsun arkadaşlar. Bir husus daha söyleyeyim. Ölüm anındaki o şahsın yanında dünya kelamı konuşulmayacak. Çünkü niye? Onun kalbini, zihnini, ruhunu meşgul etmeyeceksin. Yani adam oturmuş oraya, şu iş nasıl oldu? Bu bitti mi? Böyle mi olacak? Şöyle mi oldu? Böyle boş muhabbetlerde yapmayalım inşallah. Allahu Teala tüm geçmişlerimize rahmet eylesin. Rabbim ölüm anında ki bizi dinleyenler de eşlik etsin. Hep beraber bir kelime-i şehadet getirelim. Buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasul diyerek Rabbim çene kapmayı ve ekmel imanla Rabbimizin huzuruna şehit olarak gitmeyi nasip eylesin. Şimdi güzel kardeşlerim, eğer bir kocanın hanımı öldüyse nikah düşer. Yani erkek hanımını eğer bir zaruret yoksa dağın başında veyahut da bir başka mahalde değillerse hanımını dahi kabristana koyamıyor. Halbuki ki yıllarca bir hayatı paylaştılar. Acısıyla tatlısıyla. Bu sebepten dolayı erkek hanımına bakamıyor. Çünkü nikah düştü. Nikah düştü. Ya nikah düştü o anda hanımına bakamıyorsa ya şimdi ne olacak güzel kardeşlerim? İnsanlar nikahsız bir hayatı yaşıyorlar. Nikahsız. Arkadaşlar buradan iyi ders çıkaralım, iyi. Ama bir hanımın kocası öldüyse bakın kocası hanımın nikahı düşmüyor. Bir hanım kardeşimiz kocası öldüğü vakitte 4 ay 10 gün bekleyecek. Evet. Buna iddet süresi deniyor. İnşallah hanım kardeşler buna da dikkat edelim. Ne yapacak? O hanım efendime söyleyeyim evinde bekleyecek. Neden bekleyecek bu hanım? Nesep diyor, nesep. Yani eğer o hanım çocuğa kalırsa Ki burada veraset tahakkuk ediyor, miraslık. Yani orada çocuk olursa bu çocuk kimden? Bu çok önemli. Ama hocam yani adam kadıncağız ihtiyar olsun. Şeriat diyor ki Allah Celle Celaluhu o kadın bekleyecek, evinden çıkmayacak. Ama hocam şimdi kadının efendim ihtiyacını görecek herhangi biri yoksa ne yapacak? O kadın diyor gündüzün bir vaktinde bak. Gündüzün bir vaktinde ihtiyacını görecek, tekrar evine dönecek. Allah böyle emrediyor. Eğer böyle yaparsak Rabbimizi dinlemiş oluruz arkadaşlar. Rabbim bu hususta da hanım kardeşlerimize büyük iş düşüyor. Aman ha aman dikkat edelim inşallah.
يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا.